Herkese merhaba, Bomada TV'ye hoş geldiniz. Ben Alkın Pınar. Bugün sizlerle Epic Games'in 15 günlük bedava oyun serüveninin sıradaki oyununa bakacağız arkadaşlar. Bugünkü oyunda Moving Out. Moving Out daha evvel deneyimlediğim bir oyun değil. Yani eşya taşımakla ilgili bir arcade oyunu. Eğlencelik, sıradan bir oyun olarak görüyorum. Tip seçiyoruz buradan. Kedi var, köpek var. Saksıda bir insan. Kadını olmak istemiyorum. Şu köpek olalım bakalım. Hadi bakalım ne oluyormuş. Köpek olduk. Köpek olduk.
Promise to help each other, celebrate the joys of life, and to console each other.
Ne oluyor ya?
Mankind has been moving and lifting objects since the dawn of time. Welcome, new employees, to the Smooth Moves family. This is your first step to becoming a certified furniture, arrangement, and relocation technician.
<laughs> Bayağı
You're probably asking yourself, gee, I don't know anything about moving furniture.
taşıma nakliye firması.
Well, you're in luck. This training module will provide all the necessary information you need to be a safe and productive. Picking up objects is an essential moving technique. We've tried kicking them, but this way is much faster.
Evet, bu tutorial arkadaşlar bize. Burada geçmek için bunu alıyorum. Ha, atmaca. Atmayı mı öğretiyor bize acaba? Atayım. Ne yapmamı istiyor? Anlat. Bir yerde bir şey söyleseydin abi. Hiçbir şey söylemeden bizi buraya aldı. Aldık. Ne yapmam gerektiğini anlamaya çalışıyorum gerçekten. Tutorial ne yap diyor. Escape'de var mı bir şey? Restart job diyelim. Bir daha başlayalım. <coughs> Tutorial'a geriye sokacak bizi diye tahmin ediyorum.
You're probably asking yourself, gee, I don't know anything about moving furniture.
Tamam.
Well, you're in luck. This training module will provide all the necessary information you need.
To be a safe and productive member of the Smooth Moves family.
Tamam. Tamam.
Picking up objects is an essential moving technique. We've tried kicking them, but this way is much faster.
Aldım.
Nice work.
Ha, demin bug'a girmiş oyun ya.
Did you know jumping was invented by the Vikings?
Ha, pardon.
Moving solo?
Güzel.
No problem. Lift heavy objects with your back.
Bir dakika. Bir şey dedi, kaçırdık. Oldu.
You can also throw items, but don't worry, these boxes are trained for this.
Tamam. Tamam, demin bunu becermiştik.
Nice. For faster moves, try throwing objects. The ground will catch it. Every mover's arch enemy, fragile objects. Don't drop these sensitive doodads. You got this. A ghost! Slap him out of the way if he gets too close. Who you gonna call? I ain't afraid of no. Don't cross me.
Hayalet tokatlıyoruz.
Hey, save one for me.
Enteresan. Tokatladık.
Always focus on what needs to be moved next.
Tamam.
Nice. You're almost there. I believe in you. You did it! You're much better than the Pomeranian we tried training last time.
Yani basit kontrolleri bize anlattı. Şimdi bir bölüm mü oynayalım bakalım ne oluyormuş oyunda. Yani anlamaya çalışalım bu oyunu.
Congratulations, FAR.
Yani ilginç bir oyun. Ben ışıklarımı yakmamışım arkadaşlar. Buna ne diyorsunuz peki? Kendimi aydınlatmamışım. Oh, mis gibi aydınlık olsun. Kamyon, ne oluyor ya? Her şeyi yok ederek gidiyorum ya. Evet, bakalım taşımayı deneyelim bakalım. Holly'nin evi. Holly'nin evini taşımayı deniyoruz. Şöyle bir görelim diye. Evet, tamam.
Evet, taşınacak şeyleri bulmaya çalışıyorum. Haşin bir taşıma. Fırlatma işini çok kullanmamak mı lazım? Bilmiyorum. Sehpayı taşıyorum. Aha. Sehpa geçmedi. Bir dakika. Sehpayı böyle tuttuk. Gerçekten gerçek bir saçmalık oynadığımı hissediyorum. Şu anda nedense. 1 dakika 29 saniye kaldı. Ya, yakın bile değilim taşımaya. Son süratte taşımaya çalışıyorum. Kanepenin de ucundan yakaladım. <coughs> Son 25 saniye falan. Aa, ama altın madalya için o yani. Altın madalya gibi bir derdim açıkçası yok. Şu sehpayı kaptıralım. Sehpayı da aldım. Aa, geri geri mi çıkacağız yine? Geri geri çıktım. Hadi hadi hadi, hadi kurtçuk götür şunu. Şuradaki tost makinesini atabilirim oraya. Evet. Kızcağızın yatağını alalım. Horn'un yatağı. Ağır objeleri sırtına alabilirsin diye bir şey vardı. Onu iyi dinlemediğim için şu anda sıkıntı yaşıyorum. Şu kapıyı aç. Aç kapıyı. Evet, haydi bakalım. Yatağı da aldık. Hadi abi.
Mangalı kaldı kızın. Onu alalım. Mangal yanarken taşıyor olmamız. Şurada bir kutusu varmış. Kutuyu attık. Tamam, sehpayı alalım. Sehpayı aldık. Hurry up. Hayda. Evet, hepsini topladım bir şekilde. İğrenç yaptım ama topladım. Yani toplamayı başardım. Bir nebze toplandı. 2 dakika nasıl toplanıyor diyor. Topladık. Şimdi bunun indirmesi var mı acaba? Zannetmiyorum. İndirmesi kolay olur çünkü. Bir yer daha deneyelim bakalım. Araba işi manyaklık ya. Lan. Hadi bakalım. Bir yer daha böyle bir toplayalım bakalım. Şimdi ama Escape'e basıp tuşlardan sırtı alma olayına bakacağım. Settings'ten bir sırtı almaya bakalım. Controls. Grab, left jump, throw, slap, hints, toggle grab. Okay, ben toggle throw. Güzel jump. Sırtı almayla ilgili bir data yok. Koş. Hadi bakalım. Sehpadan başladık.
L şeklinde kanepeyi nasıl çıkartacağımı biliyorum. Ama ağaç işi bozdu. Ağaçtan geçmiyor. Çok güzel. Çevirmem lazım. Ucundan yakalamam lazım yine. Şöyle hafif ittirmem lazım. Şuradan yakalayıp şöyle çevirmem lazım. Buradan şöyle gelir mi? Geldi. Geldi. Şunu şöyle, şöyle alalım, şu kanepeyi de şöyle. Kanepeyi de aldık. Yatak. Kaptım yatağı. Arka kapı çok daha feasible bir nokta. Geniş çünkü. Ya abi şu sehpa başıma bela oldu, sehpayı mı? Sehpayı alalım. Şöyle bir atalım. Yatağı yine arkadan kavrayalım. Şu ağacı kesselermiş. Ben bayağı rahat edecekmişim. Çanta var. Çantaya attım. Burada bir kutu var. Kaplumbağa ne? Kaplumbağa yürü git. Aa, manyağa bak. Beceremedim onu da. Kontroller lüks değil arkadaşlar oyundaki. Açık söyleyeyim. Kontroller iyi değil. Böyle, istediğiniz yöne dönmek falan bir meseleye dönüşmüş. Yani değişik kafada bir oyun. Zaten bir arcade, bir platform oyunu stilinde üretilmiş bir oyun. Ya benlik bir oyun mu? Çok da değil ama Epic madem bedava vermiş, bize de çekmek yakışır dedik. Bu oyunda bu gerizekalı tokatlayacağım mı? Allah Allah. Ya bela mısın? Kaplumbağa. Yürü git. Şuradan doğru. Bayağı da eşya var da alınacak ya.
Hızlı hızlı ürünleri. Televizyona tıkıştırdık bir yere. O küçük küçük olanları atarız bir şeyin üzerinde. Büyük parça kalmasın. Mikrodalgayı aldım. Elimden geleni yapıyorum. Keep up diyorsun da. Attım onu da. Önce içeriye bir boşaltayım. Abi buzdolabı var. Buzdolabı başa bela olur. Çok çılgın bir taşıma metodu. Sonra tıkarım. <coughs> Bir ürünleri götüreyim de arabanın yanına. Allah kahretsin şu ağacı. Gerçekten başka bir şey demiyorum. Teybi kaldı kızın. Kız olduğuna karar verdim. Bunun kız olup olmadığını bilmiyorum. Ama bunu başaramayacağım galiba. Ah, bu güzel attım. Mangal atsa. Mangalda şöyle atalım, atalım, at. Şimdi tıkıştırma zamanı. Ha, bir şey vurarak da oluyor. Ya of, yanlış işler yapıyorum şu anda. Buzdolabına yer bulmaya çalışıyorum. Buzdolabına yer bulduk. Şu mangalı da bir şekilde sokabilirsem. Soktum. Gerisi kolay. Evet. <clears throat> Evet, bir bölümü daha başardık. Yani hey diyeyim. Yani bir platform oyunu arkadaşlar. Yine keyifli bir şey vermiş Epic. Yani biraz yine bu işinde biraz yani cılkını çıkardılar bana sorarsanız yani. Evet. Yani iki tane bölüm yaptık. Oyun hakkında aşağı yukarı bir fikriniz olmuştur. Böyle platform oyunları oynamak isteyenler için yani hiç kafayı yormadan ben bıj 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 oynayacak bir oyun. Öyle kafa çalıştıracak, keyifli bir aspekti olacak bir oyun değil.
Var, bir kendince bir şeyler koymuşlar. Eminim yok kamyonunu büyütme, ıvırını zıvırını yapma gibi detaylar oyunda çıkacaktır ama Move Out'tu oyunun adı yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım Epic Launcher'dan bir bakalım neydi? Oyunumuz adı Quit the Menu diyebilirim. Ve oyun adını oradan görebilirim. Move Out muydu? Move Out galiba. Hemen bakalım hızlıca adına da çok merak ettim şimdi. Moving Out, evet. Arkadaşlar Moving Out böyle bir oyun, platform oyunu. Keyif alanlar için bir bakılabilir. Zaten bedava, bir gün boyunca bedava Epic Games'te. Kütüphanenize atın. Belki ileride bakmak istersiniz. Belki de bu janranın keyif alanlarındansınız. O zaman keyifle oynayabilirsiniz. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Aşağıda fikirlerinizi, bir sonraki oyunla ilgili fikirlerinizi, Epic'e olan sinirlerinizi, kızgınlıklarınızı yazabilirsiniz. Bu tür içerikleri beğeniyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimlerinizi açmayı da unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın.